Hür TV'nin değerli izleyicileri, hepinize hayırlı akşamlar diliyoruz. Bugün sizlere 13 Kasım 2020 Cuma günkü Yeni Asya'da yayınlanmış olan Teröriste Hakarete Beraat Paradoksu başlıklı yazımızı paylaşacağız. Başlık her şeyi anlatmaz, anlatamaz. Siz aşağıya okuyunuz. FETÖ'cü oldukları iddiasıyla yargılananların cezalandırılma sebepleri ve hatalar konusunu hep yazıp çiziyoruz. Bugün işin başka bir tarafını yazacağız. Kısaltmanın içindeki T harfi sebebiyle biliyoruz ki birine FETÖ'cü diyen o kişi hakkında bir hüküm cümlesi kurmuş ve o kişiye terör örgütü üyesi yani terörist demiş oluyor. Ama bir anket yapabilsek ve başkaları hakkında kolaylıkla o da nokta nokta öcü zaten diyen sıradan insanlara tanıdığınız bütün öcüler terörist midir diye sorsak ne cevap alırız? Tahmin ediyoruz ki büyük çoğunluk şaşıracak ve benim tanıdıklarımın hiçbiri terörist değil diyecektir. Bu cevabı verenlerin bir kısmı onlar iyi adamlar da değil diyecektir. Kalanı ise kısaltmanın anlamı ve içeriği hakkında kafa karışıklığını ifade etmiş olacaktır. Bu bir çelişki. Ama asıl paradoks geride. Teröriste terörist demek suç mudur? Elbette değildir. Peki terörist olmayana terörist demek suç mudur? Evet, en azından iftira suçudur. Birinin terörist olduğunu düşünen ya da kendince bazı delillere sahip olanın bunu yetkiliye yani savcıya söylemek yerine basına söylemesi ya da sosyal medyada yazıp yayması bir suç mudur? Evet, bu da bir suç isnadı ve bir iftiradır. Yani bu da suçtur. Hakkında terörist isnadı bulunan kişi savcılıkta takipsizlik kararı almışsa ya da mahkemede beraat etmişse terörist olmadığı belgelenmiş demektir. Bu durumda ona ulu orta terörist demiş olanın suçluluğu da kesinleşmiş olur mu? Elbette evet. Bu durumda iftira suçunu işleyen bu kişinin bu suçtan cezalandırılması gerekir mi? Elbette evet. Peki bugün bir masuma ulu orta nokta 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 öcü demiş olan birinin böyle bir ceza alma ihtimali var mı? Ceza alan birilerini duydunuz mu? Hayır. Biz duymadık. Duyan varsa ve bildirirse memnun oluruz. Onu da yazarız.
Bu kişi bana haksız yere nokta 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 öcü dedi, şikayetçiyim diyen bir kişinin talebini savcılar bugün bir bahaneyle geri çeviriyorlar. Dava açacak olsalar hem başlarına büyük bir dert alacaklar ve hem de zaten mahkemeler iftira edene ceza vermekten bir bahaneyle kaçacak. Bu neyi gösteriyor? Büyük bir paradoksu gösteriyor. İftira edeni cezalandırmayan ya da cezalandıramayan yargı ne demiş oluyor? İftiranız aslında iftira değil. Zira bir kişiye nokta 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 öcü demekle aslında onun hakkında çok da kötü bir şey söylemiş olmuyorsunuz demiş oluyor. Bunun devamı ise şu. Yargı demiş oluyor ki sizin nokta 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 öcü dediklerinizin bir kısmına biz teröristlikten ceza veriyoruz. Ama aslında bunun doğru olmadığını biz de biliyoruz. İşte paradoks. Nasıl çözeceğiz? Bunu birçok yazımızda değerlendirmiştik. Nasıl çözmesi gerektiğini. Onlara ayrıca bakılabilir. Biz de yeniden yazarız. Bu yazımıza yorum yapan İyi Güngör, yasa ve hakkaniyetli cesur kalem, kalbin güç kalemin kuvvetli olsun mu? Cesarete ve anlayışa en çok ihtiyaç duyduğumuz Türkiye günlerini yaşıyoruz. Ah nerede? Diyor. Teşekkür ediyoruz. Hepinize hayırlı akşamlar diliyoruz.